Evet sayın dinleyiciler, İrfan Podcast'a hoş geldiniz. Bugün bir konuk ağırlıyoruz. Kendisi bir din kültürü hocası, Arapça eğitim almış ve hattat kendisi, hat sanatıyla uğraşmakta. Bugün Hasan Kamiloğlu bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün hem içinde bulunduğumuz Ramazan'la ilgili hem de yaklaşmakta olan Ramazan Bayramı ile ilgili konuşmak istiyorum sizlerle. Bizlere biraz Ramazan'dan bahseder misiniz?
Şimdi Ramazan-ı Şerif'ten tabii ki bahsetmek çok şey konuşulabilir. Ancak e, Ramazan'a özel yapabileceğimiz veya Ramazan sadedinde hayatımıza alabileceğimiz, hayatımıza sokabileceğimiz, hayatımızda yer bulabilecek şeylerden daha çok bahsetmek lazım.
Evet hocam.
Şimdi Ramazan'a girince biliyorsun hep böyle eski Ramazanlar, eski Ramazanlar denilir.
Evet hocam.
Duydun değil mi sen de?
Evet hocam.
Evet.
Hocalar, büyükler söylüyor genelde.
Evet. Hep veya işte daha yaşlıca olanlar eski Ramazanlar diyor. Günümüzde de daha genç olanlar ise eski Ramazanları merak ediyor. Yani nasıldı eski Ramazanlar ki bu kadar e, günümüzden farklıydı da insanlar onu yad ediyorlar diye. Aslında oradan bahsetmek lazım. Yani Ramazan'ın farkı ne? Ramazan'ın önemi ne? Neden insanlar eski Ramazanları özlüyor şeklinde giriş yapsak daha da güzel olabilir. Mesela aslında orada özlenen eski Ramazanlardan ziyade eski Ramazan'daki eylemler. Ne onlar? İnsanlar hep beraber bir kere teravihe giderdi. Aslında bayramların, Ramazanların, özel günlerin en çok zevkini alan, en çok tadını çıkaranlar kimler?
Çocuklar.
Çocuklar, çocuklar. Şimdi çocuklar teravihe giderdi. Aslında yad ettikleri o. O teravihe gidişteki heyecan, ondan sonra geceleyin annesiyle babasıyla beraber sahura kalkması. Bütün bunlar işte bizim zihin dünyamızda eski Ramazanlar olarak yad ediyoruz biz bunları.
Evet hocam.
İkinci husus ise yani hep şöyle ifade ediliyor ya işte nesil bozuluyor, insanlık nereye gidiyor filan diye. Baktığımız zaman e, geçmişte dini değerlere karşı hassasiyet ve saygı daha fazlaydı. Bu sebeple eski Ramazanları da insanlar daha fazla yad ediyor. Yani eskiden Ramazanlar ne güzeldi. Yani aslında ortak değerlerde buluşmamız ne kadar güzeldi. Beraber teravihe gitmemiz, beraber e, işte oruca kalk, şeye sahura kalkmamız, beraber iftar açmamız ve bunu yad edenler de daha çok işte çocukluklarında bu duyguları yaşayan insanlar işte bunu böyle ah o eski Ramazanlar diyorlar. Aslında günümüzde de değişen Eski Ramazanlar ya da Ramazan ayı değil, insanlar değiştiği için biz eski insanları arıyoruz aslında. İşte Ramazan'a kıymet veren de burada Allahu Teala'nın bize ne diyordu Peygamberimiz hadis-i şerifinde? Recep ayı Allah'ın ayıdır. Şaban ayı, Şaban-ı Şerif ayı öyle diyelim, şerefli çünkü. Şaban-ı Şerif ayı e, benim ayımdır diyor. Ramazan-ı Şerif ayı ise ümmetimin ayıdır. Yani bizim İslam ümmetinin ayıdır. Aslında Ramazan'a kıymet veren husus da budur. Bizim ayımız olması, Allah'ın bunu bize tahsis etmesidir. Kıymetini bilmek lazım.
Evet hocam. Ee, bir de bizler Ramazan'da oruç tutuyoruz. Bizlere biraz orucun öneminden bahsedebilir misiniz?
Şöyle bahsedelim orucun öneminden. Tabii sadece günümüzde şöyle anlatılıyor. İşte açın halinden anlamak. Değil mi? Öyle bahsediyor.
Evet hocam.
Mesele sadece bu değil. Elbette ki oruç tutarken açın halinden de anlarsın. Günümüzde birkaç milyar insan, birkaç milyar insan yiyeceğe, içeceğe ulaşamıyor. Doğru mu? Günümüzde birkaç milyar insan yiyeceğe, içeceğe ulaşamıyor. Temiz suya ulaşamıyor. Düşün yani. Dolayısıyla yani biz aslında o nimetlere sahibiz. Bir kere aç kalarak o nimetlere akşamleyin iftar saatinde kavuşmamızla birlikte hani hamd ediyoruz ya, hamdolsun verdiğin nimetlere diyoruz iftarı açarken.
Evet hocam.
Dolayısıyla burada baktığımız zaman bir kere evet aç olanların halini anlamak var. Bu net. Ama mesele sadece bununla bitmiyor. Oruç aynı zamanda fedakarlıktır. Neden fedakarlıktır? Yemek yemekten ve pek çok meşru yani olabilecek isteklerimizden fedakarlıktır. Aynı zamanda haramlardan da daha iyi kaçınmaktır. Mesela şöyle düşün. Bir insan sizin için bir fedakarlık yapsa onu daha çok sever misiniz? Seversiniz değil mi?
Evet hocam.
İşte biz insan olarak ne yapıyoruz? Sırf Allah rızası için, onu sevdiğimiz için, ona değer verdiğimiz için, onun emrini gözettiğimiz için aç durabiliyoruz. Bak, aç durabiliyoruz. İşte Ramazan'ın en önemli ehemmiyeti, yani Ramazan'da tuttuğumuz orucun En önemli ehemmiyeti şu. Allah için aç durabiliyor muyuz? Durabiliyoruz. Heh, asıl mesele burada. İşte orada mesela şöyle şeyler ortaya çıkıyor. Bazen soruyor öğrencilerde. Hocam sakız orucu bozar mı? Hocam işte şöyle yapsak orucu bozar mı? Ya oruç bu kadar basit bir şey mi ki? Biz yok sakız bozar mı, yok şu bozar mı? Basit basit şeyleri soruyoruz. Ya biz Allah için aç dururken neden sakız gibi bir şeyle orucumuzu riske edelim? Doğru mu?
Doğru hocam.
Nece, neden başka böyle basit basit şeylerle orucumuzu sakata atalım? Oruç en başta Allah için aç kalabilmektir. Ve meşru olan yapabileceğimiz isteklerimizden bile Allah için ne yapabilmektir? Fedakarlık yapabilmektir, vazgeçebilmektir. Önümüzde ekmek duruyor, yemek duruyor, bak yiyemiyoruz. Oysa yememizde bir beis yok ama oruçlu olduğumuz için yemiyoruz. Ve diğer husus dediğimiz gibi nedir? Aç kalanların da tabii ki halini anlamaktır.
Hocam şimdi Ramazan olunca işte gerek hocalarımız olsun, gerek dinle ilgili hocalar olsun, Ramazan'ın çok önemli bir ay olduğu için ibadetlerimizi önem göstermemizi ve bazı ibadetler yapmamızı istiyor.
Hmm. Evet.
Bizlere Ramazan ayında hangi ibadetleri yapabilirizle ilgili biraz bahseder misiniz?
Evet, hocalarımız hatırlatıyor bize sadece. Yani bizi yönlendiriyorlar. Şöyle ifade edeyim. Tabii ki ibadetlerimize her zaman devam etmemiz lazım. Ancak tabii ki Ramazan bir ganimet dönemi. Öyle yani, bir ganimet dönemi. Yani böyle giriyorsun bir odaya, her yer altın. Ve sana deniliyor ki al istediğin kadar. İşte Ramazan böyle bir dönem. Neler yapabiliriz? Öncelikle Ramazan'ın en önemli hususu zaten oruç. İkinci husussa şu, Kur'an ayı Ramazan. Bu da slogan olsun. Kur'an ayı Ramazan. Ramazan'da Kur'an okuyacağız. Bir hatim en azından okuyacağız. Ramazan'da bol bol Kur'an. Ne dedik? Oruç tutacağız. Kur'an okumayı asla ihmal etmeyeceğiz. Başka? Ramazan'da yaptığımız her güzel şey zaten sevap. Bunlara devam edeceğiz. Ne biliyor musun Ramazan'ın bir diğer özelliği yapmamız, devam etmemiz gereken?
Nedir hocam?
Teravih namazları. Teravihlere gideceğiz. Bu net. Teravihler. Başka şey? Tefekkür. İşte az önce dedik ya açların halini anlamak. Tefekkür etmek, düşünmek, hatalarımızı gözden geçirmek. Bir diğeri ne?
İstiğfar. Bu ayda normalde yaptığın bir güzelliğe Allah birden ona kadar sevap veriyor. Ramazan yapılana kat be kat, yetmiş kat, yedi yüz kat, daha da fazla. Yani Ramazan'da yaptığımız güzel şeylerin de sevabı artıyor. Onun için tefekkür, başka yardımlaşma. Normalde de yardım edeceğiz. Mesela hep biliriz, duyarız. Mesela zekat değil mi mesela? Ne yapılır? İnsanlar zekatlarını verirken Ramazan ayına denk getirmeye çalışırlar. Hatta şöyle bir gelenek oluşmuş. Ya zekat acaba Ramazan'dan veriliyor? Hayır, zekat Ramazan'da verilmiyor. Ama Ramazan'da daha sevap olduğu için zekatlarını bile Ramazan'da veriyor. Kat be kat çünkü. Zikrini artır. Estağfurullah de. Doğru mu? Salavat getir peygamberimize. Ondan sonra cemaatle kıl namazlarını. Beş vakit namazı cemaatle kılmaya çalış. İftar ikram edebilirsin çevrendekilere, imkanına göre, şartlarına göre. Ne bileyim, eline birkaç poşet alıp ihtiyaç sahiplerine götürüp verebilirsin. Yetim sevindirebilirsin. Sahur ikram edebilirsin mesela, böyle İslami ilim alan öğrencilere daha sevap değil mi?
Evet hocam.
İslami terbiye, İslami ilim alan öğrencilere e, sahur ikramında bulunabilirsin. Teheccüd namazı, bak bu çok mühim. Sahura kalkıyoruz ya, başka zaman uyurken işte sahura şeye teheccüde kalkmak hani biraz zor oluyor. Ama hazır sahura kalkmışız. Sahurdan sonra sabah namazına kadar be- bekliyoruz namazı kılmak için. Genelde öyle oluyor. Ne yaparız o arada? Bir teheccüd kılmayı, o saatte Allah'a dua etmeyi asla ihmal etmemeliyiz.
Peki, Peygamber Efendimizin Ramazan'la ilgili hadisleri var mıdır?
Tabii ki yani zaten ayet-i kerimede oruç farz kılınıyor. Aynı zamanda pek çok ayet-i kerime var. Şehr-ü Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an, yani Ramazan-ı Şerif övülüyor Kur'an-ı Kerim indirildiği için kendisinde aynı zamanda e, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size farz kılındığı gibi. Yani İslam öncesinde de oruç var. Müslümanlara e, da farz kılınmış.
Evet hocam.
Ona Rabbimiz dikkat çekiyor. Tıpkı namaz gibi. Namaz bizden önceki ümmetlere farz kılındığı gibi bize farz kılındı. Yani namaz, oruç bunlar hep var. Tarih boyunca. İslam öncesinde de var. İslam onu yeniden formüle etmiş. Doğru mu? Önümüze koymuş. Şimdi ayetlerde olduğu gibi Peygamber Efendimizin hadis-i şeriflerinde de Ramazan-ı Şerif çokça zikrediliyor. Mesela ilk başta sorduğun soruya istinaden oruç sabrın yarısıdır.
Diyor Peygamberimiz. Ne yapıyorsun? Mesela birisi sana sataşmak istediğinde ben oruçluyum diyorsun. Veya oruç oruç şu işe bulaşmayalım diyorsun. Değil mi?
Veya trafikte bir şey yaşandığında ben oruçluyum, kavga etmeyelim.
Tabii. Ben oruçluyum. Aynen. Dolayısıyla Peygamberimizin bu oruç sabrın yarısıdır mübarek hadis-i şerifi bizi işte o dediğimiz şeylere teşvik ediyor. Mesela sadece oruç değil, salt sahurla ilgili mesela Peygamberimizin bir hadis-i şerifi var. Şöyle buyuruyor. Allah ve melekleri sahur yapanlara rahmet eder. Duymuş muydunuz bu hadisi daha önce?
Yok hocam.
Ya hocam sahura kalkalım mı, sahura kalkalım mı? Ya sahur yapanlara Allah, Allah ve melekleri. Bak sadece melekler de demiyor. Allah ve onun melekleri rahmet ederler diyor. Merhamet nazarıyla bakarlar, merhamet ederler. Dolayısıyla bütün bunlar, bütün bunlar yani Ramazan-ı Şerif'in bereketiyle ilgili. Peygamberimiz böyle pek çok hadis-i şerifinde e, Ramazan'ı e, bizim gözümüzde yücelten, büyülten, onun kadrini, kıymetini bize ifade edecek olan pek çok hadis-i şerifi böylece vardır tabii ki.
Peki hocam, son olarak Ramazan'da yapabileceğimiz en hayırlı dua nedir?
Şimdi Ramazan-ı Şerif ayı ne demiştik? Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden azattır. Bu net. Fahri Kainat Efendimiz hadis-i şeriflerinde Ramazan-ı Şerif'i bize böyle müjdeliyor. Rabbim cehennemden azad olanlardan eylesin bizi.
İnşallah.
İnşallah. Ramazan'a özel bir dua var mı? Peygamberimizin hadislerinde Ramazan'a özel bir dua diye ben rastlamadım. Ancak az önce söylediğimiz şekilde zikirler, Kur'an-ı Kerim ve teravih namazı dedik. Mesela teravih namazını bir dua olarak kabul edelim. Menkame Ramazane diye Peygamberimizin başlayan bir hadis-i şerif var. Orada buyuruyor ki Fahri Kainatımız, kim, kim diyor, Ramazan gecelerini ihya ederse. Bak ihya ederse. Ramazan gecesini ihya etmenin yolu ne?
Nedir hocam?
Teravihtir. Heh, işte teravih. Günahları affolunur buyuruyor. Bu bir.
Teravih dua niyetine kabul edelim. İkinci husus, Ramazan ayının en önemli özelliklerinden birisi nedir? Kadir Gecesi'dir. Peki Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğu belli mi? Değil. Ne der eskilerimiz? Her geleni Hızır, her geceyi Kadir bil. Öyleyse Kadir Gecesi olarak biz Ramazan'ın her gecesini ihya etmemiz lazım. Hazreti Ayşe radıyallahu anha da Peygamberimize şöyle sual ediyor. Ya Resulallah, Kadir Gecesi'ne denk gelirsem nasıl dua edeyim? Peygamberimiz ona şöyle buyuruyordu. Ya Ayşe, şöyle dua et. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Rabbim, sen affedicisin, affetmeyi seversin, cömertsin. Yani bu konuda, her konuda olduğu gibi bu konuda da cömertsin. Beni affet. Bu duayı yapalım. Ramazan'da bunu ihmal etmeyelim. Belki de Kadir Gecesi'ne denk geliriz. Nereden biliyoruz? Doğru mu?
Doğru hocam.
Öyleyse bu duayı biz Ramazan duası olarak belirlemiş olalım. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Lütfen bizi affet. Amin.
Amin. Hocam bizi kırmadığınız için, anlattıklarınız için çok teşekkür ederiz hocam.
Ne demek, rica ederiz. Her zaman e, ihtiyacınız olduğunda, anlatacağımız güzel şeyler olduğunda sizlerle beraber olmak, anlatılarda bulunmak bize de mutluluk verir.
İnşallah hocam. Tekrardan hayırlı Ramazanlar hocam.
Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Evet sayın dinleyiciler, tekrardan sizlere de hayırlı Ramazanlar. Burası İrfan Podcast.